Arkadaşlar merhabalar. Geçen derslerimizde e, zaman gecik Assembly'de zaman geciktirme döngülerini, e, sonra Assembly'de alt programları gördük. Bu dersimizde de konunun e, tam oturması için uygulamalı bir örnek vereceğiz. Nasıl bir örnek vereceğiz arkadaşlar? Hemen onu gösterelim. Şöyle bir e, program yazacağız inşallah. dört megahertzlik bir frekans uyguladığımızda P I C'in osilatör bacaklarına port B'ye bağlı L E D'leri binary olarak sıfırdan dokuza kadar on iki milisaniyelik gecikmelerle e, saydıran e, program yazacağız. Şimdi arkadaşlar e, bu programı e, nasıl bir şey olacak? Önce onu hemen devrede anlatmaya çalışalım. Arkadaşlar artık bu devreyi, benzer devreleri göstere göstere kafanızda hemen canlanıyor. İlk defa gören arkadaşlar için ben yeniden söylüyorum. E, kafa daha iyi anlaşılması için bir daha söyleyeyim. Şimdi burada port B'ye bağlı bu programımızda port B'ye bağlı gördüğünüz gibi sekiz tane L E D olacak. Biz bu sefer e, port A'da buton var ama onu hiç kullanmadan, oraya hiç girmeden direkt otomatikmen e, kendi kendine bu programı sıfırdan dokuza kadar saydıracağız. Yani sıfır olduğunda hiçbir e, L E D yanmayacak. bir olduğunda sadece bu birinci L E D yanacak. iki olduğunda sadece ikinci L E D yanacak. Hani binary olarak diğerleri sıfır, sadece burası bir olduğunda iki olur. üç olduğunda bu ikisi yanacak, binary olarak üç olsun diye. İşte biz e, bunu programa dökeceğiz M P Lab'da. Sonra bu programı da e, bu devreye gömdüğümüz zaman bu çalışmaya başlar arkadaşlar. Peki biz her zaman ne yapıyorduk? Program yazmaya başlamadan önce öncelikle nasıl bir yol izleyeceğimizi bu program mantığının oturması için çizmemiz gerekiyor ki e, programı yazarken hata yapma olasılığımızı en aza indirelim. Şöyle ki arkadaşlar, en başlar her zaman sabittir. P I C on altı F altı yüz yirmi sekiz başladıktan sonra P I C on altı F altı yüz yirmi sekiz A'yı tanıtırsın. Hazırlık kısmını yaparsın. Hazırlık kısmında ne var? Bizim port B'nin çıkış olması lazım. Bu bize yeterli oluyor. Port B'yi çıkış haline getirdik. Ondan sonra bizim bu hazırlık kısmında da sayacı sıfırdan başlatmamız için e, sayaca sıfır dememiz lazım. Tabi sayaçları burada da yine tanımlayacağız. Yani hazırlık kısmı aslında sabit. E, çok da takılmamamız gereken bir kısım. Asıl program ondan sonra başlıyor. Şöyle ki ondan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bizim sayaç sıfırdan başlıyor ya. Bir kere sayaçtaki bilgiyi port B'ye en başta bir yazalım. Yani ne olsun hemen? Port B'de sıfır gözüksün. Yani hiçbir led yanmıyor ilk başladığında. Hemen bir gecikme uygulayalım. Gecikmeyi uyguladık. Gecikmeden sonra ne yaparız? Sayacı bir arttıracağız. Sayacı bir arttıracağız. Sonra B'ye de ben desimal olarak on yüklemişim. Neden on yüklemişim?
Çünkü ben e, sub e, V F komutuyla sub V F komutuyla ikisini birbirinden çıkartıp karşılaştırma yaptım, yapıp e, ona göre döngüyü tekrar ettireceğim. Ne yapacağım? Sayaçtan V'yi çıkartacağım. Eğer ikisinin sonucu, e, çıkarım sonucu sıfırsa statüsün ikinci biti yani sıfır bayrağı ne olacak? bir olacak. bir ise program son olacak. Tabi en başta sıfır olacağı için şurada bir oldu. bir olacağı için burada bir, bir eksi on eşit olmayacağı için tekrar başa dönecek. Tekrar bu sefer sayacım bir oldu. biri port B'ye yazacağız. Sonra gecikme uygulayıp tekrar sayacı arttırıp tekrar karşılaştırıp işlem on kere tekrar edecek. Yani sıfırdan dokuza kadar biz işlemi tekrar ettirmiş olacağız. Arkadaşlar aslında bu algoritmanın akış şemasını çizdikten sonra geriye ne kalıyor? Sadece programa dökmek. Şimdi biz programı e, programda bizden bir gecikme döngüsü oluşturmamızı istemiş. Biz burada e, ne kadarlık bir gecikme istiyor bizden? on iki milisaniyelik gecikme istiyor. Tamam, bu gecikmeyi şöyle yapalım arkadaşlar. Biz ne biliyoruz? Pike uygulanan dört megahertzlik bir frekanssa ilk bunu osilatör uçlarında e, aldıktan sonra dörtte birini e, alır. Yani bizim hissedeceğimiz frekans ne olacak? bir megahertz. Bizim hissedeceğimiz şey ne olacak? bir megahertz. Peki bir megahertz'in e, bir komut çevriminin süresini bulmaya çalışacağız arkadaşlar şu anda. Frekansımız bir megahertz'e, dahili frekansımız T eşittir bir bölü bir megahertz'ten ne olur? Bir komut çevriminin süresi bir mikrosaniye olur. Şimdi bir mikrosaniye, yani bir komut çevriminin süresi bir mikrosaniye. Peki on iki milisaniye kaça eşittir? Arkadaşlar on iki milisaniyede on iki bin, yani bize lazım olan nedir? on iki bin mikrosaniye. on iki bin şuraya yazalım. on iki bin mikrosaniyedir. Yani bir komut çevriminin süresi de bir mikrosaniye ise o zaman bize on iki bin çevrim lazım. on iki bin komut çevrimi. Ee, o zaman e, bunu on iki bin komut çevrimi lazım oldu, burada kalsın. Programı yazarken e, gecikme, çift döngülü bir zaman gecikmesinde bunu kolayca yapabilirim. üç M N formülü çift döngülü de öyleydi arkadaşlar. Bunu kolayca yazabilirim. Hemen programımızı yazmaya başlayalım. Arkadaşlar programımız öncelikle org Origin diyerek programımızın H iki üç dört H sıfır sıfırdan başlatıyoruz. Ondan sonra sayaç adreslerimizi hemen atıyoruz. Sayaç, bize kaç tane sayaç lazım arkadaşlar? üç tane sayaç lazım. Şöyle ki sayaç bir deyip onu H yirmi bire atayalım. Sonra sayaç iki deyip bunu H yirmi ikiye atayalım. Hexadesimal olarak yirmi ikinci adrese atayalım. Sonra da bize sayaç üç lazım. Arkadaşlar bize niye üç tane sayaç lazım? Çünkü ikisini biz çift döngülü zaman geciktirmede kullanacağız. Birini de normal programımızda kullanacağız. Sayaç üçümüzü de H yirmi üç deyip diğer adresine atadık. Şimdi arkadaşlar bizden dört megahertzlik bir frekans uygulamamızı istiyor. Bu e, ilk baş kısımları önceden yazdım zaman kaybı olmasın diye. Biz o yüzden int R C osilatörünü kullandık. Bu P I C'in kendi içindeki, daha önceki derslerde de söylediğim gibi P I C'in kendi içindeki osilatördür. dört megahertzlik bir frekans uygular zaten. Ee, o yüzden int R C osilatörünü kullandık. Tabi reseti açtık. Yine kod koruması olmasın gerek yok falan dedik. Bunları zaten daha ayrıntılı bilgileri daha ileriki derslerde olacak. Şu an e, dört megahertzlik osilatör için P I C'in kendi içindeki osilatörü kullanılır. Yeterli. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Ee, öncelikle port B'de bir bilgi varsa önceden, şu an bank sıfırdayız ya, temizleyelim onu. Sonra port B'ye çıkış yapmamız için hemen bank sel deyip B'nin olduğu yere geçmemiz lazım. Orada da clear F tris B deyip port B'yi çıkış yaptık. Sonra ne yapalım arkadaşlar? Tekrar bir e, bank sel port B deyip bank sıfıra geçelim. Ondan sonra da clear F sayaç üçü kullanalım. Clear F sayaç üç. Sayaç üçü sıfırladım. Arkadaşlar sayaç üçü sıfırladıktan sonra başla diyorum. Etiketim, yani programı yazmaya artık başlayabilirim. Sayaç üçü niye hazırlık kısmında sıfırladım da başla kısmında sıfırlamadım? Şöyle ki arkadaşlar programı bu programı bu etiketten başlatıyoruz ya. Her başa döndüğünde sayaç tekrardan sıfırlanmasın diye hazırlık kısmında sayacı sıfırlamamız gerekiyor. Şimdi sayacı sıfırladık. Programı yazmaya başlayalım. İlk sıfırımızı ne yapacağız? Move komutuyla. Nereden ki sıfırı? Sayaç üçteki sıfırı biz bir V yazmacına atayacağız. Sonra da move V F komutuyla Ne yapacağız? Bunu V'deki, V yazmacındaki e, adres e, sayıyı port B'ye yükleyeceğiz. Sonra arkadaşlar bunu yükledikten sonra ne dedik biz? Sıfırı gösterdikten sonra bir on iki milisaniye beklesin. Sonra bir, yani biri gösterdikten sonra on iki milisaniye beklesin. Call gecikme diyerek o zaman biz alt programımızı çağıralım. Alt programı da en altta belirtiriz. Call ile yapalım şunu. Call gecikme diyelim. Evet arkadaşlar, alt programımızı çağırdık. En sonunu aşağıda belirteceğiz inşallah. Şimdi ne yapacağız? Gecikmeyi yaptık diyelim. Yaptık. Incf sayacımızı tekrardan bir arttıralım. Sayaç üç bir arttırıp tekrardan sayaca eşitliyoruz. Sayacımız şu anda bir oldu. Ne yapıyorduk bizim adres, yani unutabilirsiniz benim aklımda ama tekrardan buraya bir bakalım. Sayacı bir arttırdıktan sonra V yazmacına desimal olarak onu yükleyeceğiz. Sonra karşılaştırma yapacağız. Hemen bakalım arkadaşlar. O zaman move literal to V, V yazmacına desimal olarak on sayısını yükledim. Sonra da move, e, pardon, şu an V yazmacına desimal olarak on var. Sub V F komutuyla ne yapıyorum? Sayaç üçteki sayaç üçten V'yi çıkartıyorum. Ondan sonra da sayaç üçten V'yi çıkartıp V'ye yazıyorum. Şimdi de statüsün ikinci bitini e, ne yapacağım? Artık durum eğer ikisi eşitse, bu sayaç üçteki ve V'deki adresler eşitse, sayılar eşitse bizim statüsün ikinci biti yani sıfır bayrağı bir olurdu. Sadece eşitlik durumunda bir olurdu. O zaman test file skip if set deyip status buraya Z yazabilirim. iki yazayım. Statüsün ikinci bitini test et. Eğer bir ise, yani bir ise bu alttaki satıra atla, bir değilse go to başla diyorum. Başlaya tekrar dön. Eğer bir ise ne yapacağız? Go to son diye bir şey olsun. Bitsin yani program. Şimdi arkadaşlar programımız bu kadar. Tabi bu programda e, yazmadığımız ne var? Bir call gecikme alt programını yazacağız. Bir go to son dedik burada. Hani sonu belirtelim. Bir de e, tamam. Başka da bir şeye gerek yok. Şimdi arkadaşlar hemen o zaman gecikme alt programımızı ben yazıyorum. Çift döngülü zaman geciktirme. Şöyle ki bizim e, en başta yaptığımız işlem neydi? on iki bin mikrosaniyelik bir e, gecikme istiyor bizden. Yani on iki bin komut çevrimlik bir gecikme. Bizim çift döngülü bir gecikme yaparsak formülümüz neydi arkadaşlar? üç çarpı, yanlış oldu bir dakika.
üç çarpı m çarpı n'di. Buradan da on iki bine eşitlersem bunu m çarpı n'imiz kaç oluyor arkadaşlar? M çarpı n'imiz eşittir dört bin olmuyor mu? O zaman şöyle yaparız. Ben birine e, bu m'e yüz desem, ben kendim vereceğim sayıları, kafamdan vereceğim. M'e yüz diyeyim, n'e de yani e, kırk demek zorundayım o zaman ki on iki bin mikrosaniyelik, on iki bin komut çevrimlik bir gecikme olsun. Başlayalım arkadaşlar. Nasıldı bizim çift döngülü gecikmemiz? Bu literal to v deyip bu m baştaki desimal olarak yüzü buna yükledim. Bir dakika arkadaşlar. Desimal olarak program kafayı yedi. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar ders anlatmaya çalışırken M P Lab I D E çalışmayı durdurdu. Ben hemen ee, sorunu halledip tekrardan dersimize devam edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. M P Lab çalışmayı durdurmuştu. Ee, bir hata vermişti. Ee, bu M P Lab'dan kaynaklı bir sorundu. Devam edelim. En son ne yaptık? E, çift döngülü bir geciktirme gecikme uygulamamız lazım. Bu M formülümüz üç M N'di. Bunlardan birine, o yüzden sayı M, e, sayaçlardan birine yüz, diğerine de kırk dediğimiz zaman bize dört bini vermiş olacaktı. Ne yapıyoruz? Hemen move, buradan sonra move V F deyip move V F deyip bunu sayaç bire yüklüyorum. Sonra da döngü bir diyorum. Move literal to V, buraya da desimal olarak desimal olarak kırk sayısını yüklüyorum. Sonra da move V F deyip bunu da sayaç ikiye atıyorum. Bildiğimiz çift döngülü gecikme döngü iki. Buna neden yüz ve kırk dediğimizi e, anlaşılmamış olabilir. Yazdıktan sonra tekrar anlatacağım inşallah. Döngü ikide de ne yapıyorum arkadaş? Decrement file skip if zero sayaç iki. Sayaç ikiden e, bir çıkartıp tekrardan sayaca yazıyorum.
Eğer sıfırsa go to döngü iki komutunu atlasın. Eğer değilse de decrement file e, sıfır değilse de döngü ikiyi tekrar baştan dönsün. Atlarsa nereye gelsin? Decrement file skip if zero sayaç bu sefer bir virgül f. Sayaç birden bir çıkartsın. Eğer sıfır değilse de go to döngü bir ve gitsin. Ki çift döngülü gecikmemizin e, gerçekleştirmiş olalım. Sonra arkadaşlar e, bu alt program olduğu için return'e ana programa geri dönüş yapıyorum. Sonra da bizim bir de neye ihtiyacımız vardı? Son deyip go to sonla programı artık durdurmaya ihtiyacımız var. Öncelikle bir çalıştıralım arkadaşlar. Ee, hata var mı diye. Build failed diyor. Failed. Bir yerde hata yapmışız. Nerede? Arkadaşlar ben bu hataya da bakıp hemen devam edeceğim inşallah. Zaman kaybı olmasın, hemen bakıp döneyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, tek derlediğimizde gördüğünüz gibi bir hata veriyor. Nedir bu hata? Expected end, sona end koymadığımız için hata veriyor. Tekrardan derlediğimizde gördüğünüz gibi bir hata da yok. Programımız da biraz uzun oldu. Hemen hızlıca bir tekrardan anlatalım ne yaptığımızı. Ondan sonra bu dersimize son verelim arkadaşlar. Arkadaşlar bizden istenilen neydi? Şurayı silelim. Bizden istenilen şuydu arkadaşlar. Bize e, P I C on altı F altı yüz yirmi sekiz A'ya diyor ki dört megahertz'lik bir frekans uyguladığımızda port B'ye bağlı L E D'leri binary olarak sıfırdan dokuza kadar saydırsın. Her saydırmada da on iki milisaniye bir gecikme olsun. Biz de bunun için akış diyagramımızı çizmiştik. Devremiz de belli. Ne yaptık? Az gerekli hazırlıklar yapıldıktan sonra arkadaşlar sayaçtaki sayaç şu an sıfır. Clear sayaç üç dedik. Sayaçtaki sıfırı hemen port B'ye yükledik. Şuradaki iki satırlık komutla. Sonra ne dedik? Hemen gecikmeyi uyguladık. Akış diyagramı şurada.
Hemen gecikme alt programını çağırdık. Gecikmeyi uyguladık. Sonra tekrar sayacı bir arttırıp karşılaştırma yaptık. E, V yazmacına yüklediğimiz onla on kere tekrar edecek ya, sıfırdan dokuza kadar on kere artacak ya. Karşılaştırma yaptık. E, sonra e, test ettik statüsün durumunu. Eğer eşit olduğu zaman statüsün sıfır bayrağı bir olurdu. Test ettik. Eşit, yani on kere on kere tekrar ettikten sonra eşit olacaktı. Sonra programımız son bulacaktı. Bu kadar. Burada gerekli olan alt komutumuz gecikme, onu yazdık. Gerekli olan durdurma, yani son e, döngümüz, onu da aşağı koyduk. En sonunda end ile programımız olduk. Ve burada bilmemiz gereken son bir şeydi arkadaşlar. Alt programı yazarken return ile çıkış yapmalıyız ki e, ana programa geri dönsün. Yoksa program hata verir. Buna dikkat edin. Sonra ben arada bir unuturum. End komutunu e, sonra yazmayı unutmayın. E, ondan sonra arkadaşlar or, origin H sıfır sıfırı hazırlık kısmında yazın ki programın nereden başlayacağı belli olsun. Bunu da yapmazsanız bazı programlarda hata verebilir. Bakın bu üçü, e, bu üçüne dikkat etmemiz gerekiyor. Sonra bu programda başka e, neyi bilmemiz gerekiyordu? Bizim int R C osilatörümüz P I C'in içinde bulunan dahili bir osilatördür. dört megahertzlik frekans uygular. P I C de zaten bunun dörtte birini alırdı. Bu e, konfigürasyonda o yüzden int R C'yi kullandık dört megahertz istediği için. Bunu da bilmemiz gerekiyor bu programda. Arkadaşlar bu dersimizde e, geçtiğimiz iki derse ait uygulamalı bir program yazmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.